Alkışlayabiliriz. Ay. Başlattım mı? Fark etmez. Keser. Dostlar merhaba. Ben Bahadır. Bugün sizlerle birlikte piyasada bulduğumuz suların tadına bakacağız. Ve kendi fikirlerime göre, kendi düşünceme göre, kendi e, damak tadıma göre bu gördüğünüz sulardan piyasadaki en iyi suyu seçeceğim. Bakalım, işte gördüğünüz gibi sakamız var, assumuz var, elmacık, e, damla, erikli, hayat, kardelen ve abant. E, isterseniz suların fiyatlarını da söyleyebilirim. E, erikli su e, hangisi? Buradaki. Erikli su bir buçuk liraya almışım. E, sonra ne var? Kardelen su var. Kardelen suyu elli kuruş almışım. Ve saka su. Şuradaki saka suyu bir liraya almışım. Ee, başka hayat suyu. Nerede hayat suyumuz? Evet, hayat su burada. bir yirmi beş almışım. Ve bir tane daha su yazmıyor ama markasını oraya elli kuruş almışım. Yani ortalama fiyatlar bu şekilde. Başka söylemediğimiz var mı? Neyse. Şimdi istiyorsanız tadıma geçebiliriz. Şimdi suları bardaklara boşaltıp tatlarına bakalım. Saka suyu dolduruyoruz. İşte şöyle üçe, şöyle şu saka su, şu az suyu deneyelim. Hop. Buradaki daha şöyle koyalım. Şöyle bu az suyumuz ve Ankara'nın meşhur elmacık suyu. Bunu da koyalım. Bu üçünü bir deneyelim bakalım. Üç arasındaki en iyi hangisi, en kötü hangisi bir deneyelim. Hop, saka suyla başlayalım. Yani sıradan normal <laughs> bildiğiniz su. Az suyu deneyelim. Hmm. Az su elli kuruş olmasına göre sakadan bence daha iyi. Bence kesinlikle daha iyi. Ve Atatürk Orman Çiftliği mi? Evet, Atatürk Orman Çiftliği elmacık suyu. Bakalım buna. Yani bu da su. Pek bir farkı yok. <laughs> Hepsi su. Galiba. Şimdi üç suyu arasında sıralama yaparsak bence bu üç su içerisinden az su, yani elli kuruş aldığımız en ucuz su bence üç arasından birinci gelir. O yüzden şöyle yapıyorum. Bu sakayı buraya ayırıyorum ve elmacıyı hop buraya ayırıyorum. Ve üçlünün, bu üçlünün birincisi az suyu böyle koyuyorum. Kral. Kral burada. Şimdi gelelim ikinci Üçlümüze. Şimdi bunları teker teker bardağa boşaltalım. Hop, damla suyumuz burada. Eriklimiz, meşhur erikli suyumuz. Bir buçuk lira para verdik. Umarım değer. Ulan video çok fakir ya, yemin ediyorum. <laughs> Bundan daha fakir video çeken var mıdır bilmiyorum. Neyse. Burada kardelen. Bu kardelen suyu da nereden aldım? Hatırlamıyorum ama ya BİM'den aldım ya A yüz bir'den aldım. Onun kendi yerel suyu olabilir. Neyse. Bunu da kattık. Şimdi az suyumuz şurada dursun. Bu üçlünün birincisi. Bu damlamız. Bu eriklimiz. Bu da hop kardelenimiz. Şimdi damlayı deneyelim. Bakalım. Yani çok iyi diyemem. Geçelim erikliye. Hmm. Yok. Bu, bunu, bunu da pek hoşuma gitmedi gibi. Saka mı daha iyi ama kardelen kesinlikle iyi değil. Yani kardelen, kardelen kesinlikle direkt eliyorum. Şimdi kardelen kesinlikle iyi değil. O yüzden şöyle kardeleni şöyle alıp şöyle koyuyorum ayrı bir yere. Çünkü kesinlikle pardon değil. Erikli damla arasında tercih yapmam gerekirse yani aslında tatları birbirine yakın ama ben yine de erikliyi seçiyorum. O yüzden e, damla suyu da şöyle kenara ayırıyorum. Şimdiki bu turunda e, favorisi erikli su. Bir buçuk lira verdik. Demek ki değmiş. Onu da şöyle alıyoruz. Şimdi sona kalan iki tane su arasından tercih yapacağız. Öncelikle hayat suyundan başlayalım. Ve suyumuzu bardağa dökelim. Hop. Ve Abant su. Oğlum çok fakir video ya. <laughs> Neyse. Abant da dökelim buraya. Evet. Şimdi ikisi arasında bir tercih yapmamız gerekiyor. Bakalım hangisini bizim favorimiz olacak. Hayatı deniyorum şu an. Hmm. Hayat su biraz daha iyi. Diğerlerine göre sanki biraz daha tatlı, şekerli gibi. Güzel, beğendim. Yani güzel. Abant'a bakalım. Hmm. Bu sanki böyle biraz daha yoğun gibi ama su yani suyun nasıl yoğun olur? Yok yok. Bu, bu, bu kesinlikle e, bu turunda kazananı Hayat. O yüzden buradan da Abant suyu alıp kaybedenler kulübüne yolluyoruz. Şimdi son turumun galibi Hayat Su. İkinci turun galibi Erikli ve ilk suyun galibi Assu. Şimdi bunların arasından en iyisini, en favorini seçeceğiz. Şimdi tekrar sıradan deneyelim. Assu'yu deniyoruz.
Bilmiyorum, ben assu elli kuruş olmasına rağmen beğendim, gayet güzel. Erikli deniyoruz. Yok, assu <laughs> erikliye göre kesinlikle daha iyi. Erikli su kesinlikle daha kötü. Gelelim hayat suya. Abi hayat su da sanki çok iyi değil. Ben mi kararsızım bilmiyorum. Ben mi? Assu bana çok daha iyi geldi. Evet, kesinlikle. Yani şöyle söyleyebilirim. Son üçlü arasından bir sıralama yapmam gerekirse kesinlikle en iyi su assu. Bu bu başkan bu bu birincimiz seçiyorum ben. Kendi damak zevkime, kendi tadıma göre. Bu birinci su. İkinci sıralama yapmam gerekirse ikincisi kesinlikle hayat su diyebilirim. Hayat suyu da şöyle ikinciliğe alalım. Ve sonuncu, yani buradaki sekiz su arasından sonuncu değil ama bu en sondaki üç, en sondaki üçüncü su e, diyebilirim ki erikli su. Ve son kez şampiyonu alkışlayabiliriz. Ay, su döküldü bana. <laughs> Neyse, şu erikli suyu da kaybedenlere ve hayat suyu da kaybedenler kulübüne aldıktan sonra şampiyonumuzu alkışlayabiliriz. Gel bakalım. Direkt gel kameraman bey. Sana direkt şişeden verelim ki şey yapmasın. Korona olmasın. Bunları arada video ekleyeceğim. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilmiyorum, umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. E tabii siz de belirtin. Eğer sizin de favori su markalarınız varsa, yani burada olmayan tabii ki birçok su markası vardır ama siz de favorilerinizi yorumlarda belirtin. E tabii sonunda şunu söylemek istiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz, hatta yorum yaparsanız ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.